Sağlık sorunları yaşam kalitesini etkileyebilirken bazen en basit belirtiler bile daha ciddi bir sorunun habercisi olabilir. Bu durumlardan biri de genellikle göz ardı edilen ama birçok kişinin karşılaştığı bir rahatsızlık olan geniz eti büyümesidir. Peki geniz eti nedir ve neden büyür?
Geniz eti normalde her insanda vardır. Bağışıklık sisteminin bir parçasıdır. Büyümediği ve tıkanıklığa yol açmadığı sürece problemlere yol açmaz. Geniz eti büyümesi genetik, sık enfeksiyonlar ve alerjilere bağlı olarak büyümektedir. Geniz eti anormal olarak büyüyünce problemlere yol açar. Geniz eti ameliyatı ağız içerisinden girilerek özel kameralar yardımıyla yapılır. Ağız içerisine girilir, yumuşak damak kaldırılır, teleskop yani özel kameralar içeriye yerleştirilerek koblatör ablasyon yöntemiyle bütün dokular endoskopik olarak görülerek buharlaştırılarak yapılır. Kanama olmadan, ağrı, sızı olmadan gerçekleştirilen bir ameliyattır.
Geniz eti ameliyatının ardından hastalar genellikle kısa süre içinde günlük yaşantılarına dönebiliyorlar.
Geniz eti ameliyatının iyileşme süreci ortalama bir iki gün sürer. Hastamıza herhangi bir kısıtlamaya gerek yoktur. Ameliyattan bir gün sonra işine ya da okuluna dönebilir. Dikkat edilmesi gereken sadece hastaların bir hafta ağır egzersiz yapmamasıdır. Onun dışında herhangi bir kısıtlamaya ihtiyaç yoktur.
Geniz eti büyümesi özellikle çocuklarda birden fazla sağlık sorununu beraberinde getirebiliyor.
Geniz eti belirgin olan hastalarımızda geceleyin ağzı açık uyuma, horlama, uyku apnesi ve geceleyin uyanmalar olduğu için kalitesiz bir uyku uyur. Kalitesiz uyku uyudukları için özellikle çocuklarda gün içerisinde e, dikkat bozukluğu, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, akademik performansta düşüklük, yine gece içerisinde altını ıslatma, bu tür şikayetler oluşur. Geniz eti ameliyatından sonra özellikle çocuklarda bu şikayetlerin gerilediği bildirilmiştir. Geniz eti ameliyatı kamera ile görülerek yapılan bir teknik olduğu için geniz etinin tekrarlama riski yok kabul edilir.